Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, aslında sizlerle birlikte değil, ben bugün yeni gelen RB Battles, artık nasıl okunuyorsa RB Battles, yeni gelen yani RB Battles eşyalarını göstereceğim. Öncelikle görünüşlerine bakalım. Bu RB Battles yayı böyle görünüyor. Ben takacağım bunu artık. Hatta buradan tam gözükmüyor. Hemen şöyle gösterelim. Back aksesuara geliyor bu arada. Değil mi? Aynen. Ben çantasını çok kullanmayacağım. Çantası böyle gözüküyor. Biraz havada diye kullanmıyorum. Yayı da böyle. Ben yayını kullanacağım. Böyle oldu bu arada karakterim. Karakterimi de görmüş oldunuz. Böyle bir yayı var. Şimdi size nasıl alındığını göstereyim. Öncelikle şu alttaki hemen kıyafetinizi giydirmenin yanında mesaj yeri var. Onun yanında da 3 nokta var. 3 noktayı tıklıyorsunuz. Burada en üstte başlıyorsunuz. Altta zaten direkt event gözüküyor. Event'a tıklayın. Şimdi yüklenecek burası. Yüklensin. Burada RB Battles yazıyor. RB Battles'a tıklıyorsunuz. Sonra yüklensin. Gelsin bakalım ekran. Bizim internet biraz yavaş olduğu için gelmiyor tam. Burası geldi. Bu ekran gelmesi lazım. Bu ekran gelmezse demek ki bir hata vardır. Bu ekran geldikten sonra aşağı iniyorsunuz. Da altta. Burada çantayla oku zaten görüyorsunuz. Çantayla ok böyle, yani bu açıdan gösterilmiş burada. Ben oku kullanacağım dediğim gibi. Sonra get item yazıyor iki tane. İkisinin de şeyi. Sonra get item'a tıklıyorsunuz. Gelsin. Sizi böyle dükkana atıyor. Buradan price bak. Bakın. Sort Relevance'nin yanında price yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Bunu free'ye indiriyorsunuz. Yani en düşüğü. Free, bedava. Bedava indirdiniz, kopyaladınız. Kopyaladığınızda siz burada altlara doğru inin bakın falan, sizde altlarda da olabilir. Ben de direkt en üstte gözüküyor. RB Battle Pack ile RB Battle Archer. Tıklıyorsunuz. Sizde böyle çıkmayacak tabi. Gerçi burada buy seçeneği çıkacak. Diye, dur bir dakika, ben test edeyim nasıl anlıyordu.
Mesela şu an bende bu yok. Böyle tıklıyorsunuz, free yazacak altta. Tıklayacaksınız free'ye, get yazacak. Tabi bunu almayacaksınız. Bunlara yapacaksınız onu. Sonra zaten buradan çıkıyorsunuz kostümünüze. Siz RB Battles'ın şeyine falan girmenize gerek yok. Bu arada shop'a girseniz de yapabiliyorsunuz onu. RB Battles'a gir, şey RB Battles diye diye RB Battles dedim ya. Kostümümüze ya. Neyse, buradan geliyorsunuz. Clothing'e giriyorsunuz. Dur, yanlış yerden baktım. Burada bak aksesuarı buluyorsunuz ve buraya geliyor benim gibi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu videoyu da bu arada MTB'den çaldım. Sağ olsun.